Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul Pendik Kaynarca'da bulunan Google İnternet Kafe'yi kurduk. Şimdi birlikte içeri girelim, birlikte görelim neler yaptık, neler ettik. Şimdi kafe bu. Ne yaptık? Düzen bu. Zaten Kemal abinin sistemi burayı boyadı, değiştirdi. Gayet de güzel yaptı. Her şeyi, bütün bilgisayarları yeniledi, D D R dört yaptı. Kafe bu şekilde. Şimdi anlatacağımız, gel ilk önce server'ı anlatalım. Server'ımızda neler var? Şimdi Kemal abi bu, bu arkadaş orijinal kafa. Şimdi server'ımız bu. Server'ımızda on ikinci nesil i beş on iki bin altı yüz K F işlemci var. otuz iki gigabayt RAM. üç tane, pardon dört tane M iki S S D var. Ne var? iki terabayt Corsair M P altı yüz var bir tane. Online oyunları oraya yükledik. iki tane dokuz yüz seksen Pro S S D var. Geri yazmalar, imajlar için tuttuğumuz. Bir tane beş yüzlük dokuz yüz yetmiş Evo Plus S S D var. Bunların hepsi artı iki tane de Iron Wolf, Seagate Iron Wolf iki tane diski RAID yaptık birbirine. dört dört sekiz olarak yaptık sistemin açılışı için. Şimdi sistemimizi şey yapalım. Açılışını gösterelim. İki tane sistem göstereceğim. İki, iki imaj yaptık. Üç imaj yaptık da bir imajı saymıyorum ben. O imaj bir makine için yeniden imaj yapmayalım diye bir imajda şey yaptık. Şimdi bilgisayarlar açılsın, birlikte görelim. Kafeye şey kurduk. Ccboot kurduk. Bilgisayarlara Windows olarak Windows onun Enterprise kurduk kafeye. Diğer bu sisteme, bu sisteme Enterprise, bu sisteme de Pro kurduk. Birisi on sekiz sıfır dokuz yapım versiyonu, diğeri yirmi bir H iki. Açılsın sistemler. Ortalama bilgisayarlar yirmi yirmi beş saniye açılış süresi var. Kafe fullken de kırk kırk beş saniyede açılıyor sistemler. Sistemler açılsın. Zaten benim logo, benim masaüstüm. Zaten bütün imajlarımı kendim hazırlıyorum. Masaüstünü alayım. Tamamdır. Şimdi masaüstümüz açıldı. İki bilgisayarımız da açıldı. Masa yirmi yetkili açar mısın kardeşim? Diğer sistem de açıldı. Masaüstümüz bu şekilde arkadaşlar. Diğer yirmi de açılsın. Gerçi diğer makineden göstereyim. İlk önce burayı göstereyim. Neler yaptık, neler ettik. Şimdi ilk önce Windows'tan başlayalım bilgisayar özelliklerine. Google V I P İnternet Cafe bilgisayarlar altı bin altmış doksan sekiz P i yedi yedi bin yüzler var. Her bilgisayarda sekiz gigabayt RAM. Ekran kartları olarak R X beş yüz elli, R X beş yüz altmış, R yedi üç yüz altmış seri ekran kartı var. Bilgisayarda sekiz gigabayt RAM var. Bu bilgisayarımızın Windows'u Enterprise L T S C. Bu şekilde.
Bilgisayarı şimdi ilk kurduğumuz online oyunlar. Yaklaşık elli tane online oyun kurduk bu şekilde bilgisayarlara. Kurduğumuz aksiyon macera oyunları. Yaklaşık iki yüz yirmi tane aksiyon macera oyunu kurduk. Bütün son oyunlar da dahildir bu sisteme. Kurduğumuz yarış oyunları. Gelsin yarışlarımız. Forza Horizon dört de var. Forza Horizon beş de var. Sıkıntı yok. Bu şekilde. Avcılık oyunları. üç tane avcılık oyunu attık. Bu şekilde. Kop oyunlar. Kafa içi kapışmalı kop oyunlar. Bir, bir, bir arkadaşlarla birlikte oynamalı. Bu şekilde. Bir saniye. Çocuk oyunları. Basit küçük çocuklar için oyunlar bu şekilde. Dövüş oyunları. Bu şekilde dövüş oyunlarımız. Mortal Kombat X L de var tabii ki. Eğlenceli oyunlar, basit eğlenceli oyunlar, basit simülasyonlar. Bu şekilde. Bir kafeye kurduğumuz yeni oyunlar. Yaklaşık iki yüz küsür, sekiz terabayta iki yüz küsür yeni oyun attık. Nelerimiz var bu oyunlarda? Yani özellikler bu şekilde. Ne var? Assassin's Creed Valhalla, Battlefield bir, Battlefield beş, neler var başka? Borderlands üç, Bus Simulator iki bin yirmi bir. Burada Call of Duty'nin Shadow var. World War iki. Conan'larımız var. Burada kontrolümüz. Başka burada Cyberpunk'ımız var. Burada başka en önemli oyunlardan nelerimiz var? Devil May Cry beş, Dirt dört, Dirt beş burada. Drift iki, Doom, Earthfall'larımız var. P E S iki bin, P E S yirmi bir var bu şekilde. Bu şekilde oyunlarımız bu şekilde. Far Cry'larımız var. Simülatörümüz var. Mesela simülatör iki bin şey yirmi iki, yani Farming Simulator iki bin yirmi iki bu şekilde. Neleri kurduk? G T A'nın şeyleri çıkmıştı. H D versiyonları çıkmıştı. San Andreas'ın, G T A üç ve Vice City'nin H D versiyonlarını kurduk bu şekilde. Horizon Zero Dawn'umuz var burada. Hot Wheels'ımız var burada. İnternet Cafe Simülatörümüz. Just Cause'umuz var burada. Kena Bridge var burada. L A Noire var burada. Life is Strange True Color'ımız var burada. Burada başka nelerimiz var? Avenger'ımız var. Avenger bu yenilmezlerin oyunu var. Metro Exodus'umuz var oyunlarda. Truck Monster Ship var. Mortal Kombat X L'imiz var. MotoGP'miz var. Mount and Blade Bannerlord'umuz var burada. Başka burada N B A iki bin yirmimiz, yirmi ikimiz var burada. Burada NASCAR'ımız var. NASCAR yirmi bir var. Burada en son çıkan Need for Speed Heat Payback var. Buralarda Orc Must Die üç var son oyunlardan. Prey'imiz var burada. Puppy Playtime var. Güzel bir korku oyunu var burada. Resident Evil'lar var burada. Village var. Resident Evil Village. Buralarda dediğim gibi Sekiro, Tomb Raider, Sniper Elite dört, Sniper Ghost Warrior dört, Sniper Ghost Warrior Contract iki. Burada SnowRunner'ımız var. Yeni oyunları tarif ediyorum. Kusura bakmayın, biraz uzun sürüyor video. Kurduğumuz oyunlardan başka ne var burada söyleyeyim. X COM'umuz var. Burada V R C dokuzumuz. Burada World War Z Aftermath'ımız var. Wolfenstein'ımız var. Watch Dogs ikimiz var. Trine dördümüz var. Yani a, neyim var? Tom Clancy'nin son versiyonları var. Bu şekilde. Şimdi devam edeyim oyunları göstermeye. Yeni oyunları gösterdik. Spor oyunları. Spor oyunlarımız bu şekilde. Korku oyunları. Korku oyunlarımız Alien türü oyunlar. Zombili oyunlar. Bu şekilde. Küçük oyunlar göstermeye gerek bile yok. Oyun kayıtları. Savaş oyunları. Counter Half-Life tarzı savaş oyunlarımız. Biraz video uzun sürecek, kusura bakmayın. iki bin yirmi bir versiyon olduğu için biraz uzun anlatıyorum. Simülasyonlarımız. Hayatta kalma, otobüs, araba, yarış simülasyonları. Tarım simülasyonları. Burada uçak simülasyonları. Bu şekilde simülatörlerimiz. Strateji oyunlarımız. Strateji oyunlarımız da bu şekilde. Age of Empires dördümüz de var burada. Burada Diablo'muz var. Burada oyunlarımız bu şekilde. Strateji oyunları, Red Alert'lar var. Bu şekilde. Başka tüm oyunları gösterip videoyu sonlandıracağım. Şimdi yaklaşık üç yüz yetmiş tane normal, elli tane online, iki yüz küsür yeni oyun kurmuşuz bu kafeye. Sistemimizi kurduk. Sistemimiz bu şekilde. Sürekli arka planımızda bu şekilde yarım saatte bir değiş, yarım saat aldım. Daha hızlı da olabilir. Bu şekilde arka planlar değişmekte. Tabii soft geçiş var, normal geçiş var. Önemli değil. Bilgisayarlar açıldığı zaman şeyleri göstereceğim. iki yüz küsur wallpaper dönüyor. Pan Cafe'nin açılışına wallpaper'lar geliyor. Hemen göstereyim onları da. Oyun arka planları. iki yüz küsür arka plan hazırladık. Bir saniye. Birlikte aç. Neyse. iki yüz küsür gösteremiyorum şimdi. Burasını kapattığım zaman otomatikman değişiyor. Google Cafe'nin ikinci sistemini gösteriyorum. Bu da, burada da ben oyun oynuyordum. Bu arada indireyim oyunu aşağı. Bu da bizim yirmi bir H ikimiz. Güzel bir sürüm oldu. Kafelere kuruyorum bu şekilde. yirmi bir H iki. Oyunlar falan aynı. Masaüstümüz bu şekilde. Yani P U B G falan oynadım. Her şeyi oynadım. Sistemlerimiz açıldı. Buraya kafecinin isteğiyle Google ekran koruyucusu, öyle basit bir şey ekledik. Yani bu kafede ortalama yirmi dokuz bilgisayar var. Tabii pandemi nedeniyle bir dolu bir boş olduğu için kafe bu şekilde.
Buraları gösterdik, oraları gösterdik. Şu arkaları da göstereyim. Koltuklar, bütün bilgisayarlar büyük bilgisayarlar. Bu şekilde kurduk. Tabii şu anda öğle vakitleri olduğu için fazla müşteri yok ama hafta sonu akşamları full çekiyor kafe. Google İnternet Kafe. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Google Pendik İstanbul.